Herkese merhaba. Bugün masamızdaki materyaller e, gerçekten de oldukça ses getirecek türden. M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin son zamanlardaki çıkışları ve özellikle bir gazete röportajında dile getirdiği, deyim yerindeyse stratejik fay hatlarını işaret eden derin endişeler üzerine yoğunlaşacağız. Kaynaklarımız İsrail'den Amerika'ya, hatta doğrudan NATO ittifakına uzanan çok katmanlı mesajlar ve analizler içeriyor.
Evet, bu açıklamalar ve röportaj özellikle Türkiye'nin mevcut güvenlik algısını e, ve geleceğe yönelik stratejik yönelimlerini anlamak açısından dikkate değer yorumlar sunuyor.
Hı hı.
Kaynakların altını çizdiği gibi bu sadece iç politikaya yönelik mesajlar değil, yani aynı zamanda uluslararası dengeleri de ilgilendiren sinyaller taşıyor.
Bu kapsamlı incelememizde Bahçeli'nin bu dikkat çeken sözlerin ardındaki motivasyonları, özellikle NATO ittifakına yönelik dile getirilen o çarpıcı güvensizlik hissini, kaynaklarda farklı bir bakış açısıyla ele alınan derin devlet ya da devlet aklı kavramını ve Türkiye'nin belki de hani kaçınılmaz olarak sürüklendiği düşünülen yeni ittifak arayışlarını mercek altına alacağız.
Evet, hedefimiz bu karmaşık ağı biraz olsun çözmek.
Aynen. Amacımız bu oldukça karmaşık görünen ve iç içe geçmiş konuları sizin için netleştirmek, farklı boyutlarıyla ortaya koymak. O zaman başlayalım. Bahçeli'nin kamuoyunda yankı bulan ilk mesajları nelerdi ve kaynaklar bunları nasıl yorumluyor? İlk olarak sanırım iki hedef öne çıkıyor: İsrail ve Amerika Birleşik Devletleri. Oldukça sert ifadeler kullanılmış, değil mi?
Kesinlikle öyle. İsrail'e yönelik mesajı yani diplomatik timüllerin oldukça ötesinde bir sertlikti. Kaynağın aktardığına göre Bahçeli, İsrail'in bölgede tüm kırmızı çizgileri aştığını, bir tür kontrolsüz güç haline geldiğini ve hatta Türkiye'ye karşı bir çılgınlık yapma potansiyeli taşıdığını ifade ederek adeta bir alarm zili çalıyor, teyakkuzda olun diyor.
Teyakkuzda olun, bu bile başlı başına önemli.
Tabii, bu bile yeterince dikkat çekiciyken daha da ileri giderek somut bir öneri getiriyor. İsrail'in durdurulması için İslam İşbirliği Teşkilatı çatısı altında bir nevi İslam NATO'su olarak adlandırılabilecek ortak bir askeri güç kurulması.
İslam NATO'su.
Evet, bu kaynağın yorumuna göre artık sözün bittiği, yani fiili bir caydırıcılık ve gerekirse müdahale mekanizmasının oluşturulması gerektiği anlamına geliyor. Sadece kınamakla yetinilemeyeceği vurgulanıyor açıkçası.
İslam NATO'su önerisi gerçekten iddialı. Peki Amerika'ya verilen mesaj nasıl şekilleniyor? Orada da yeni ittifaklara bir gönderme vardı sanırım.
Evet, Amerika'ya yönelik mesaj daha dolaylı ama stratejik olarak belki daha da önemli.
Bahçeli, dünyanın artık eski dünya olmadığını, yeni bir düzenin kurulmakta olduğunu e, ve bu yeni denklemde Türkiye'nin Rusya ve Çin gibi aktörlerle daha yakın ilişkiler kurabileceğini, hatta ittifak yapabileceğini dile getiriyor.
Hı hı. Kaynaklar bunu nasıl okuyor? Sadece bir söylem mi?
Kaynaklar bunu sadece retorik bir çıkış olarak görmüyor. Özellikle Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın o dönem gündemde olan Donald Trump ile yapacağı görüşme öncesinde Türkiye'nin elini güçlendirmek, Batı'ya karşı alternatiflerinin olduğunu göstermek için bilinçli bir hamle olarak yorumluyorlar. Yani bizim başka seçeneklerimiz de var mesajı veriliyor.
Anladım. Bir pazarlık unsuru gibi.
Aynen öyle. Bu Batı ittifakına yönelik örtülü bir eleştiri ve aynı zamanda bir pazarlık unsuru olarak değerlendiriliyor.
Bu iki mesaj kamuoyunda epey tartışıldı. Ancak anladığım kadarıyla kaynağın işaret ettiği asıl bomba, yani asıl önemli nokta Türk Gün Gazetesi'ne verilen röportajda ortaya çıkıyor. Bu mesajların da ötesinde çok daha köklü, sistemsel bir endişeden bahsediliyor. Nedir bu endişe tam olarak?
İşte burası gerçekten kritik. Kaynağın vurguladığı temel endişe şu, Bahçeli son derece net ifadelerle Türkiye'nin bir NATO üyesi olmasına rağmen ittifakın kendisine, özellikle de ittifak içinden yani diğer NATO üyelerinden gelebilecek potansiyel tehditlere karşı bir koruma sağlamayacağını, hatta sağlamayacağını iddia ediyor.
Bu çok ağır bir ifade ama. Yani NATO üyesi bir ülkeden.
Evet evet, bu bir NATO ülkesinin önde gelen siyasi figürlerinden birinin ağzından duyulduğunda sarsıcı bir ifade. Kaynak bu endişeyi soyut bir kaygı olarak bırakmıyor, doğrudan sahadaki gelişmelerle ilişkilendiriyor. Özellikle Doğu Akdeniz ve Ege Denizi'ndeki gerilimler başrolde.
Mesela?
Mesela Yunanistan'ın karasularını on iki mile çıkarma ihtimali ve bu durumun Türkiye tarafından bir savaş sebebi, hani casus belli sayılacağı gerçeği, e, A B D, İngiltere, Fransa, Almanya gibi önemli NATO ülkelerinin Doğu Akdeniz'deki artan askeri yığınağı ve bu ülkelerin olası bir Türk-Yunan çatışmasında Yunanistan'a askeri ve siyasi destek verebileceği yönündeki güçlü emareler, tüm bunlar kaynağın analizine göre Ankara'daki bu derin NATO güvensizliğini besleyen temel unsurlar.
Evet. Yani e, müttefiklerin hasım haline gelebileceği bir senaryo endişesi dile getiriliyor. Çok ciddi.
Aynen öyle. Durum bu kadar net ifade ediliyor kaynakta.
Bu NATO'ya yönelik derin güvensizlik hissi, akıllara hemen çok tartışılan S dört yüz alımını getiriyor.
Kaynak bu iki konu arasında nasıl bir bağlantı kuruyor? Yani S dört yüzler sadece Rusya ile yakınlaşma veya genel bir hava savunma ihtiyacı değil miydi bu analize göre?
Kaynağın analizi tam da bu noktada farklılaşıyor ve S dört yüz alımına çok daha spesifik bir gerekçe sunuyor. İddia o ki Türkiye'nin Rusya'dan S dört yüz almasının ana nedenlerinden biri tam da bu NATO içinden gelebilecek tehdit algısı.
Vay canına, yani müttefikten gelebilecek bir tehdite karşı mı?
Evet, yani bu sistemler sadece dışarıdan gelecek düşman saldırılarına karşı değil, aynı zamanda teoride müttefik olan ülkelerden yönelebilecek bir hava tehdidine karşı da bir güvence olarak görülüyor. Devletin karar alıcı mekanizmalarının NATO'nun Türkiye'ye vereceği veya satacağı Patriot gibi hava savunma sistemlerinin yazılımları ve kontrol mekanizmaları yine batılı müttefiklerin elinde olacağı için olası bir müttefik saldırısında Türkiye'yi korumayacağı, hatta bu sistemlerin kilitlenebileceği veya düşmanca kullanılabileceği öngörüsüyle hareket ettiği belirtiliyor.
Yani kontrol tamamen bizde olsun diye mi S dört yüz alındı deniyor?
Elinde kontrolünün tamamen Türkiye'de olması yatıyor deniliyor kaynakta. Ayrıca Bahçeli'nin eleştirileri arasında NATO'nun Türkiye'nin özellikle P K K Y P G terörüyle mücadelesindeki haklı taleplerini görmezden gelmesi, terör örgütlerine destek veren ülkelere karşı sessiz kalması ve Türkiye'nin diğer devletlerle yaşadığı sorunlarda genellikle karşı taraftan yana tavır alması gibi konularda bu güvensizliği pekiştiren unsurlar olarak sıralanıyor.
Hı hı.
Yani ittifakın Türkiye'nin temel güvenlik çıkarlarını korumadığı algısı çok güçlü.
Bu gerçekten çarpıcı bir yorum S dört yüz alımına dair. Peki kaynakta sıkça referans verilen bir başka kavram var. Derin devlet. Bahçeli'nin açıklamalarıyla da bu kavram arasında bir bağ kuruluyor. Türkiye'de bu kavramın geçmişten gelen olumsuz bir yükü var. Kaynak bu kavrama nasıl yaklaşıyor?
Evet, derin devlet denince Türkiye'de akla genellikle karanlık, kontrolsüz, illegal işlere bulaşmış, hatta dış güçlerle bağlantılı yapılar geliyor. Kaynak da bu algının farkında ve ilk olarak bu olumsuz imaja değiniyor. Geçmişteki algının kaynağın ifadesiyle C I A, Mossad gibi dış istihbarat servisleri ve NATO'nun Soğuk Savaş dönemindeki gizli operasyonel ağı olan Gladio yapılanmasıyla. Yani o dönem Batı Avrupa'da komünizme karşı kurulduğu iddia edilen ancak zamanla iç siyasete müdahale ettiği ve terör eylemleriyle ilişkilendirilen gizli paramiliter ağlarla bağlantılı, kendi milletine ve devletine karşı kumpaslar kuran, iç karışıklıklar çıkaran, siyasi cinayetlerde parmağı olan ve sonuçta yabancı çıkarlara hizmet eden bir yapı olduğunu belirtiyor.
Evet, o bilinen, korkulan imaj.
Aynen. Bu, derin devletin itibarını zedeleyen ve korkulan bir imajı.
Anladım. Peki kaynak bu olumsuz imajın karşısına ne koyuyor? Bahçeli ile ilişkilendirilen derin devlet bu değil o zaman.
Kesinlikle değil. Kaynak tam tersine olması gerekenin ve belki de Bahçeli'nin sözcülüğünü yaptığı yapının milli bir derin devlet ya da daha doğru bir ifadeyle devlet aklı olduğunu savunuyor.
Devlet aklı. Bu daha farklı bir çağrışım yapıyor.
Evet, bu yapı partiler üstü bir anlayışla iktidarlar değişse bile devletin temel çıkarlarını, bekasını ve devamlılığını düşünen, milli menfaatleri her şeyin üzerinde tutan bir mekanizma olarak tanımlanıyor. Bu devlet aklı, konjonktürel politikalardan ziyade uzun vadeli stratejik hedeflere odaklanır ve devleti iç ve dış tehditlere karşı koruma görevini üstlenir.
Peki Bahçeli'nin rolü ne burada?
Kaynak, Bahçeli'nin yaptığı çıkışların kişisel görüşlerinden ziyade işte bu devlet aklının, yani devletin kurumsal hafızasının ve stratejik öngörüsünün bir yansıması olabileceğini, e, onun belki de bu yapının kamuoyuna mesaj ileten bir aracı rolü üstlendiğini ima ediyor.
Bu devlet aklı tanımı gerçekten ilginç çünkü derin devlet genellikle çok daha karanlık çağrışımlar yapar. Kaynak bu pozitif tanımı nasıl temellendiriyor? Yani bu yapı ille de böyle gizemli, kim olduğu bilinmeyen figürlerden mi oluşuyor? Hani filmlerde gördüğümüz aksakallılar, aksakallılar gibi mi düşünmeliyiz?
Kaynak bu yapının aslında o kadar da gizemli ve soyut olmadığını öne sürüyor. Devlet aklı veya milli derin devlet denilen mekanizmanın esasen devletin en kritik kurumlarının, başta Türk Silahlı Kuvvetleri, T S K, Milli İstihbarat Teşkilatı, M İ T, Emniyet Genel Müdürlüğü gibi güvenlik bürokrasisi olmak üzere Dışişleri gibi stratejik bakanlıkların kurumsal kapasitesi, hafızası ve tecrübesi üzerine kurulu olduğunu belirtiyor.
Yani kurumların kendisi mi?
Hem kurumların kendisi hem de bu kurumlarda uzun yıllar hizmet etmiş, emekli olmuş, ancak devlet tecrübesi ve bilgisi, hani know-how'ı hala değerli olan, bilenler olarak tanımlanan kişilerin de bu yapının doğal bir parçası olduğunu ifade ediyor. Bu bilenlerin gayri resmi kanallardan da olsa mevcut iktidarlara kritik konularda danışmanlık yaptığı, bilgi ve tecrübelerini aktaradığı, bir nevi akıl hocalığı yaptığı belirtiliyor.
Anladım.
Ve stratejik yönelimini sağlayan, tecrübeye dayalı bir akıl ve koordinasyon mekanizması olarak resmediliyor. Hatta kaynak bu yapının köklerinin eski Türk devlet geleneğindeki bilge kişilerden oluşan ve devlete yol gösteren Aksakallılar meclislerine kadar dayandığını, bunun kültürel bir devamlılık olduğunu da ekliyor.
Anlıyorum.
Yani kaynağın çizdiği çerçevede devlet aklı gizli bir örgütten ziyade devletin devamlılığını sağlayan kurumsal ve tecrübeye dayalı bir mekanizma gibi. Bu önemli bir ayrım. Peki Bahçeli'nin Türk Gün röportajındaki diğer endişeleri ve öngörülerine dönersek, bunlar sadece Türkiye'nin yakın çevresiyle mi ilgili yoksa daha küresel bir bakış açısı mı var?
Çok daha geniş bir perspektif sunuyor. Bahçeli, dünyanın adeta bir küresel kaos içinde olduğunu, belirsizliğin hakim olduğunu, neyin ne zaman nerede patlak vereceğinin kestirilemediği bir dönemden geçildiğini söylüyor.
Bu biraz genel bir tespit gibi ama
İşte kaynak bunu sıradan bir siyasi yorum olarak görmüyor. Bunun kişisel bir endişe veya tahminden öte, devletin elindeki somut istihbarat verilerine, özellikle de son yıllarda kapasitesini ve etkinliğini ciddi şekilde artıran Milli İstihbarat Teşkilatı'nın MİT'in topladığı bilgilere dayandığını kuvvetle vurguluyor.
MİT faktörü yani.
Evet. MİT'in artık sadece bölgesel değil, küresel ölçekte de önemli bir aktör haline geldiği, özellikle Orta Doğu, Kafkasya, Balkanlar gibi kritik bölgelerden çok değerli ve anlık bilgiler topladığı belirtiliyor. Dolayısıyla Bahçeli'nin uyarılarının devletin en tepesindeki karar alıcıların sahip olduğu istihbarat analizlerine dayandığı ima ediliyor. Bu da endişelerin ciddiyetini artırıyor tabii. Röportajda İsrail konusuna tekrar ve daha spesifik bir iddiayla dönüyor. Netanyahu liderliğindeki İsrail yönetiminin nihai hedefinin sadece Gazze ile sınırlı olmadığını, asıl amacının bölgesel bir savaşı tetiklemek olduğunu ve bu savaş senaryosunda özellikle Suriye sahasını kullanarak Türkiye ile bir vekalet savaşı veya doğrudan bir hesaplaşma peşinde olduğunu iddia ediyor.
Suriye üzerinden Türkiye ile hesaplaşma.
Aynen, daha da ileri giderek Suriye'nin kuzeyinde, Fırat'ın doğusunda bir ikinci İsrail devleti kurma eyleminin artık planlama aşamasını geçtiğini, fiiliyata dökülmeye başlandığını ve bu projenin nihai hedefinin aslında Türkiye'nin güney sınırlarını tehdit etmek ve uzun vadede Türkiye'yi bölmek olduğunu söylüyor. Bu gerçekten de çok ağır ve doğrudan bir suçlama.
Bu ikinci İsrail ve Türkiye'yi bölme hedefi iddiası çok ciddi. Peki iç politikayla daha yakından ilgili gibi görünen terörsüz Türkiye hedefi var bir de. Kaynak bu iç güvenlik meselesini bahsettiği bu dış tehditlerle ve bölgesel planlarla nasıl ilişkilendiriyor?
Tutumunu sadece bir iç güvenlik meselesi olarak değil, aynı zamanda bahsi geçen dış kaynaklı bölme planlarına karşı stratejik bir hamle olarak yorumluyor.
Argüman şu, dış güçlerin Türkiye'yi istikrarsızlaştırmak ve bölmek için kullanabilecekleri en önemli araçlardan biri, içerideki etnik ve mezhepsel fay hatlarını kaşımak ve terör örgütlerini vekalet unsuru olarak kullanmak.
Anlıyorum. Yani terörü bir araç olarak görüyorlar.
Evet. Dolayısıyla içeride P K K, Y P G terörünü tamamen bitirmek, silahlarını bıraktırıp merkezi otoriteye bağlanmalarını sağlamak, aslında bu dış müdahale kanallarını kapatmak eee, ve Türkiye'nin toprak bütünlüğüne yönelik operasyonel alanı daraltmak anlamına geliyor. Kaynağın yorumuna göre Suriye'nin kuzeyinde kurulması planlanan ve ikinci İsrail olarak nitelenen özerk veya bağımsız bir yapının doğrudan Türkiye'nin bölünmesine hizmet edeceği düşünüldüğü için içeride terörle mücadele bu kadar hayati ve öncelikli bir konu haline geliyor. Yani iç güvenlik dış tehditlere karşı bir savunma hattı olarak görülüyor.
Anladım. Yani iç ve dış tehditler birbirinden ayrı düşünülmüyor bu analizde. Röportajda başka hangi küresel veya bölgesel konulara değinilmiş?
Birleşmiş Milletler sistemi de eleştirilerden nasibini alıyor. Bahçeli'nin B M'de acil bir reforma ihtiyaç olduğunu, özellikle Güvenlik Konseyi'ndeki beş daimi üyenin P beş, kaynakta beşli çete olarak da anılıyor, sahip olduğu veto hakkının küresel adaletsizliğin temel kaynaklarından biri olduğunu söylediği aktarılıyor.
Dünya beşten büyüktüre bir gönderme yani.
Tam olarak öyle. Bu noktada Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın sıkça dile getirdiği "Dünya beşten büyüktür" mottosuna güçlü bir destek veriyor. Ayrıca küresel güç dengesinin artık geri döndürülemez bir şekilde batıdan doğuya kaydığı tespiti yapılıyor. Bu yeni denklemde Türkiye'nin hem artan enerji ihtiyacını karşılamak hem de stratejik konumunu güçlendirmek için Avrasya coğrafyasıyla bütünleşmesinin, yani Şangay İşbirliği Örgütü gibi platformlara daha aktif katılımının bir zorunluluk haline geldiğini savunuyor.
Avrasya vurgusu öne çıkıyor yani.
Evet, kesinlikle. Bu bağlamda Türk Devletleri Teşkilatı'nın, T D T'nin potansiyeline ve bu teşkilatın güçlendirilmesinin Türkiye'nin bölgesel ve küresel etkinliğini arttırmadaki önemine de özel bir vurgu yapılıyor. Yani yüzünü doğuya dönen, kendi medeniyet havzasıyla bütünleşen bir Türkiye vizyonu çiziliyor.
Gerçekten de çok katmanlı bir analiz sunuyor elimizdeki materyal. Özetlemek gerekirse, Devlet Bahçeli'nin açıklamaları üzerinden Türkiye'nin güvenlik algısına dair çarpıcı bir resim çiziliyor.
İsrail ve A B D'ye karşı sert ve net mesajlar, NATO ittifakına yönelik, müttefiklerden bile tehdit algılayacak kadar derin bir güvensizlik, bu güvensizliğin S dört yüz gibi somut politikalara yansıması, derin devlet kavramına yönelik onu devlet aklı olarak yeniden tanımlayan milli bir yorum ve tüm bunların ötesinde küresel kaos ortamında Türkiye'nin bölgesel bekasına yönelik endişeler ve Avrasya odaklı yeni ittifak arayışları. Peki tüm bu anlatılanlar ışığında sizin için bu tablonun ana mesajı nedir? Nasıl bir sonuca varabiliriz?
Kaynağın sunduğu perspektiften bakınca ana mesaj oldukça belirgin. Türkiye, kendisini sadece geleneksel olarak rakip veya hasım gördüğü güçlerden değil, aynı zamanda kağıt üzerinde müttefiki olan batılı devletlerden de kaynaklanabilecek ciddi ve varoluşsal tehdit altında hissediyor.
Bu çok net bir ifade.
Evet, bu algı bir paranoya değil, sahadaki somut gelişmelerle Doğu Akdeniz'deki askeri yığınak, Yunanistan ve Güney Kıbrıs'ın silahlandırılması, Suriye'deki gelişmelerle desteklenen stratejik bir değerlendirme olarak sunuluyor. Bu nedenle S dört yüz alımı gibi hamleler sadece teknik tercihler değil, aynı zamanda bu derin güvensizliğin ve bağımsız hareket etme arzusunun bir sonucu.
Hmm.
Rusya-Çin eksenine yapılan ittifak göndermeleri, NATO'nun sorgulanması, içeride terörsüz Türkiye hedefiyle dış müdahalelerin önünün kesilmeye çalışılması, hepsi bu büyük stratejik yeniden konumlanma çabasının parçaları olarak anlam kazanıyor. Kaynak özellikle Doğu Akdeniz'de giderek kızışması beklenen enerji mücadelesini ve Yunanistan G K R Y'nin Batı ve İsrail tarafından aşırı silahlandırılmasını bu endişelerin en somut ve acil tezahürleri olarak görüyor.
Yani işin ucu yine Doğu Akdeniz'e bağlanıyor.
Büyük ölçüde evet. Adeta devletin sadece İsrail'le potansiyel bir çatışmaya değil, aynı zamanda böyle bir çatışmada İsrail'in yanında yer alabilecek batılı müttefiklerle de karşı karşıya gelme ihtimaline karşı çok yönlü bir hazırlık içinde olduğu mesajı veriliyor.
Bu materyalde sunulan bakış açısı gerçekten de üzerinde durup düşünmeyi gerektiriyor. Türkiye'nin mevcut ittifak sistemi içinde dahi kendini güvende hissetmediği, potansiyel tehditleri bizzat müttefiklerinden algıladığı ve buna göre hem iç politikasını hem de dış ilişkilerini yeniden şekillendirdiği bir senaryoyla karşı karşıyayız. Peki, bu durum Türkiye'nin önümüzdeki dönemdeki dış politikasını, bölgesel güç dengelerini ve küresel ittifaklar içindeki yerini nasıl etkileyebilir? Belirsizliklerle dolu bir dünyada ulusal güvenlik ve ittifak ilişkileri arasındaki bu karmaşık denge sizin için hangi soruları ve düşünceleri tetikliyor? Bu sorular üzerine kafa yorarken bir sonraki analizimizde tekrar buluşmayı umuyoruz.